Koronavirüs vaka sayılarında zirvede olan Samsun'da İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Muhammet Ali Oruç, aşılama sürecinin başlamasının bazı vatandaşlarda rehavete yol açtığını belirterek önemli uyarılarda bulundu. Oruç, "Üzülerek görüyoruz ki insanlarımızın bir kısmı aşılama süreci başladığından beri pandemi sona ermiş, bulaş bitmiş, yaşanan tüm problemler geride kalmış gibi davranmayı tercih ediyor" dedi. Aşılama sürecinin başlamasının bazı vatandaşlarda rehavete yol açtığına değinen Oruç, aşı olmak hastalığa yakalanmamıza engel değil, aşı olmak hastalığı taşımamıza, sevdiklerimize bulaştırmamıza engel değil ve aşının koruyucu kalkanı insanlarımızın tamamına ulaşmadan hepimiz risk altında olmaya devam edeceğiz. Lütfen son bireyimiz aşılanana kadar kurallara uymaya devam edelim dedi. Maske, mesafe ve el hijyeni kurallarından asla taviz verilmemesini isteyen Oruç, özellikle akraba ziyaretlerine, taziye ile cenazelere gitmekten aşı olsak da kaçınalım. Etrafımızda aşı sırası gelenleri aşı olama, önlemini bırakma diye uyaralım ifadelerini kullandı. Oruç ayrıca çok yüksek riskli kategorisindeki kentte 350 bin doz aşı yapıldığını bildirdi.
YouTube, Facebook, Twitter, Instagram tüm sosyal medya hesaplarımızı takip edin, habersiz kalmayın.